Wow. Bugün yeni bir videoya başladık. Bugün yeni bir videoya başladık. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacaktık bugün ya? Ne yapacaktık unuttum. <laughs> Videoya başladık unuttum ama. <laughs> Ha, hatırladım. Bugün ismini yazıp resmini çizen adamı izleyeceğiz. Yani gerçekten adamın çok değişik videoları var ya. Yani cidden yani adam neredeyse bütün dünya çizdi sayılır yani. İsmini yazdı, çizdi. Yazdı, çizdi. Yazdı, çizdi. İzleyince anlayacaksın zaten. Boşver. O zaman uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda videoyu başlatacağım. Başlatıyorum. Başlattım. Ya arkadaşlar bu arada bu izlediğimiz kanalın adı letsdraw kanalına abone olabilirsiniz. Zaten sağ üstte adı yazıyor. Evet neyse videoya devam edelim. Bir dakika. Ama abi cidden çok güzel çiziyor ha. Ama en de resim yeteneği güzeldir. Yani ben de resim çizmeyi çok iyi biliyorum yani. Tabi isterseniz ben de böyle resim çizme videoları yapabilirim. İsterseniz tabii ki. Sağ üst köşedeki i butonuna oynayın. Yapayım mı yapmayayım mı? Size kalmış. Ama resim yeteneği çok güzeldir. Bunu baştan söyleyeyim. Tabi isterseniz de yaparım. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, galiba bitirdi. Ama cidden çok güzel çizdi. Adamın resim yeteneği de güzelmiş ama tabii ki de <laughs> benim kadar değil. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim biz de yavaştan. Neyse yavaştan bir videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de ayrıyetten yorumlar açıksa da yorum yazmayı unutmayın. YouTube Allah aşkına şu yorumları aç ya. Vallahi bütün videolarımda tabi bazılarında yok. Ama onun dışında bazı videolarımda yorumları kapatmışım. Bu yorumları aç lütfen. Açtıysa da mutlaka güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir de sağ üstteki anketten ben de öyle resim videoları yapayım mı yoksa yapmayayım mı diye bir anket var. Ona da oy verirseniz çok sevinirim. Resim yeteneğim güzeldir, tekrar söylerim. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.